Yani ar- özellikle arkadaşlar şu anda bizi seyreden arkadaşlara şunu söylemem gerekiyor.
Evet.
Arkadaşlar şu su işini ne olur. Su var ya çok önemli bir şey ya. İstanbul'da su biterse var ya bak işte o zaman korona morona gibi de değil. Yani hepimiz çıra yanarız ya, çıra gibi yanarız. Mahvoluruz vallahi. Şu konu çok önemli.
Evet, öyle. İstanbul'da yani hiç insanın aklına gelmeyecek şehirler işte senle o belgesel döneminde hatırlıyorsun. Yani Londra bu riskli şehirler arasında o kadar yağmur ya, yani yağmur yağması ya da bir anda sel olması bir şey değiştirmiyor aslında. Mevsiminde yağması gerekiyor. O yok.
Evet.
E şu an bir de böyle bir salgın var. Hatta bizim belgeselde hatırlıyorsun o bir geleceğe gidiyordu. Bir gelecek hikayeleri vardı. Orada da bu, bu problemler yaşanıyordu. Onun bir de koronalı versiyonu bayağı enteresan olur.
Bak mesela demin bir arkadaş su biterse kolera olur diyor. Bir de kolera eksik zaten. Üstüne bir de kolera. Yani suyun bitmemesi lazım ya. Biz ne yapsak o işi acaba? Yağmur yağdığı zaman seviniyorduk da artık şimdi yaz geliyor. Abi inanılmaz. Önümüz Ramazan. İnsanlar ya inanılmaz ya.
Yani çok tatsız.
Bak şimdi arkadaşlar diyor ki tevekkül olmak lazım. Arkadaşlar zaten e, olması gereken olur. Burada zaten hemfikiriz. Fakat mesela bir akıl var. Diyorsun ki suyu daha idareli kullanabilirim. Şimdi bunu mesela Altuğ belgeselini çekti. Ee, National Geographic'de yayınlandı. E biz, ben de oradan öğrendim. Ne dedim? Aa, böyle bir bilgi de geldi demek ki. Usta şu e, sabunlarken suyu kıs yani. Yani çok girme oralara değil mi?
Öyle. Bir de orada şey var. Şimdi bazıları da işte o yorumlar yine şeydi işte sanayi bu kadar kullanılıyor. Aslında en çok tarımda kullanılıyor zaten ama şöyle Türkiye genelinde tarım bu işin yüzde yetmişi yaklaşık olarak.
Evet.
Ama işte bazı yorumlar okuyorum mesela diyor ki ya işte bize suyu kıs diyeceğine tarımdaki işte tarımcı ya da sanayici az kullansın. İstanbul'un sıkıntısı tarım değil. İstanbul'da zaten tarım çok az.
Aynen.
Sanayi de değil. Asıl evsel kullanım İstanbul'da yanlış hatırlamıyorsam yüzde seksenler falan. O yüzden abi bizim yapmak istediğimiz neydi orada?
İnanılmaz.
O musluğu açarken bir kez daha düşünmen en azından. Çünkü İstanbul'un susuzluğunun sebebi aslında biraz e, hepimiziz yani. Hani e, devlete de düşen çok şey var burada tabii ki.
Aynen aynen.
Ama bize de düşen var.
Biz seninle beraber gezdik. Gezdik mesela Sular İdaresi o kadar iyi bir teknolojiyle bir sürü su, su arıtma tesisleri şunlar bunlar o kadar çok çalışıyor ki. Abi ama on sekiz buçuk milyon yani nasıl hani mümkün yetmesi gerekiyor. Susuz kalamayız, mümkün değil yani.
Ha, o konular bitmez abi. O konu.
Sen şeyi biliyor musun Altuğ? Ben bundan sonra bir kere daha yirmi beş litre çekersek böyle yapacağım. Şıp şıp su sesi. Şıp.
Sen onu, sen onu, sen onu zaten o kadar çok açtın ki o dönem.
Water sound.
Artık yani olayın rengini değiştiriyordun az daha. Biz de o, o tarafa yöneliyorduk.
Ben onu ben onu yirmi beş litreyle alakalı ekstra çekim yapılırsa o türküyü söylemek istiyorum abi.
Olur abi, sen nasıl? Sen zaten sen istemediğin bir şey yapmıyorsun ki.
Ha?
İstemediğin bir şey yapmıyorsun ki abi zaten. Kafana koydun.
Abi ama zaten önümüze konan e, opsiyonlar o kadar iyi ki. Çok güzel. Yani e, eminim hani bu geçenlerde konuşmuştuk yirmi beş litreyle alakalı. Bak mesela aşağıdan bir okuyorum. Arkadaşımın bir tanesi dedi ki hangi belgesel, ismi ne? Belgesel yirmi beş litre arkadaşlar. Lütfen açın ve YouTube'dan seyredin. Gerçekten mesela şunu da söyleyebilirim. Şu anki arkadaşların özelinde kalacak çünkü bu biliyorum herkes e, sır tutacağını.
Evet.
Biz çekimler sırasında o kadar çok eğlendik ki bir sahne vardı.
Benim kişi.
Çok isterdim. Özellikle e, yüzümü yıkarken, duş alırken falan bir sahne vardı. <laughs> Arkadaşlar herkesin yaşamış olduğu olaylar yani. Onlarda da çok büyük sıkıntılar var.
Abi girme oralara.
Ama, ama öyle oralarda da sıkıntılar var abi. Çok büyük sıkıntılar var. Düşünebiliyor musun? Ne yapacaksın gidip? <laughs>
Eyvah.
Ama yani tamamdır ya. Oldu, olduğu kadar yani. Güzel de yağmur yağdı bu sene ama barajlar ne kadar dolu bilmiyorum da.
Abi çok değil galiba. Biraz sıkıntı var. Bekleniyor da zaten. Ama o yüz bin tane korona haberi arasında tabii kimse doğal olarak ilgisini çekmiyor ama.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Sağlık Bakanlığı'ndan gerçekten hani ben ülkenin e, sağlık sektörünün bu kadar kapsamlı olduğunu bilmiyordum. Bak Amerika, İngiltere, Almanya, İtalya, Fransa, yani oralardaki sağlık, yani hastaneler, sağlık e, ekipleri, doktorlar, profesör, herkes felç oldu. Ben e, ülkenin gerçekten sağlık sektöründe bu kadar ileri, bu kadar kapsamlı hakim olduklarını bilmiyordum. Helal olsun. Hepsi çok güzel bir şekilde, baksana bütün doktorlarımız nasıl özveriyle işin içine girdiler. Ben o konuda inanılmaz tebrik ediyorum. Yani e, Fahrettin Koca beyefendi gerçekten bu konuyu da elinden geldiğince e, verilen e, kararlara göre çok güzel yönetiyor. E, bence öyle bir dönem ki bu e, su konusu, özellikle su konusuyla birlikte, pardon korona konusu dolayısıyla su konusu, bunları birbirine domino taşı gibi takır tukur devriliriz yani. Bunları çok iyi tutmak gerekiyor. Böyle bir dönemde kesinlikle süper bir şekilde ilerletip hatta ve hatta mümkünse böyle bir döneme kesinlikle siyaseti sokmadan en azından bu dönemi böyle bir aşıp üzerinden e, tamamen bu dönemde en azından bir birlik beraberlik konusunu ekstra e, sağlam tutmamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
E, hatta aşağıdan yalan söyleme bana şarkısını söyler misin?
Altuğ senle beraber şarkı söyleyelim mi?
Abi ben R'leri söyleyemiyorum. Çok iddialı değilim. Ama şey yaparım, alkış tutarım yanında.
Alkış ritim mi? Evet. Peki abi seni çok öpüyorum o zaman.
Abi görüşürüz. İyi yayınlar.
İyi bak kendine. Çok teşekkür ederim katıldığın için. Arkadaşlar Altuğ Gültan yirmi beş litrenin yaratıcısıdır. Lütfen onu iyi tanıyın. E, onu takip edin. Bence e, çok iyi belgeseller yapıyor ve yapacak da. E, onu e, tebrik edip alkışlıyoruz. Öpüyorum çok seni Altuğ.
Abi görüşürüz. Sağ ol.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay abi.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ben şimdi bak aşağıları okumaya başladım. Var mı müzik yapan yakalayıp bize müzik çalsın? Dün çok güzel şeyler, e, müzikler dinledik, çalıp söylediler. Var mı? Bakayım aşağıda neler var. Kıbrıs'a selamlar. Kıbrıs'a selam söylememizi istedik. Herkese selamlar arkadaşlar. Hoppa! Kimi yakaladım burada? Nasıl? Ah, kimi yakalamıştım? Neredesiniz? Ya arkadaşlar O Ses Türkiye'den çok sevdiğim dostlarım, acayip başarılı bulduğum bir ikiliyi yakalamıştım ki kayboldular. Hay Allah ya. Tüh. Belki gelirler bir daha. Herhalde bizim muhabbet işte, işte burada.
Merhabalar.
İşte Yener. Arkadaşlar dağılmayın. Hadi bir tane bir şey çal. Geçen
Hemen. Hemen hocam sazı açıyorum hemen.
sen efsanesin. Dışarı ne yapıyor? Yener dışı gidiyor muydu az daha?
Nasıl?
Sen gidiyor muydun?
Yok yok sazı çıkartıyorum. Hazırlanıyorum hemen.
Ha tamam çıkar abi, efsane ya. Böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar bugün e, onların canlı yayınına katıldım ben. Efsane bir deyiş çaldılar. Şimdi tekrardan bu sefer beraber bir dinleyelim. Çok iyiydi ya. Bak bu müthiş oldu abi. Bak bakmasam görmüyordum sizi.
Görüne sana bir saç. Abi hemen ayarlıyoruz bağlamayı.
Tamam bekliyoruz Ümit.
Yener'cim gel.
Geliyorum.
Heh, evet.
Evet. Yener bağlamaya ayarlıyor. Mızrabı bulamıyoruz. <laughs>
Abi oradan bir tane pipet falan aç. Şöyle kes ufak tık tık. Ben bulamayınca işte burada ya. Aslansın. Arkadaşlar Yener arkadaşımın saçlarına bakar mısınız? Böyle bir şey olamaz.
Nasıl?
Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Fikret Kızılok'un son döneminde de aynı şekilde böyle.
Hocam hakikaten benziyorum bak. Fikret Kızılok oldu yani.
Tabii. Tabii. Ne çalacaksınız?
Özel istediğiniz, özel istediğiniz bir deyiş var mı?
Abi ben sizin o hakim olduğunuz repertuara o kadar çok e, meczup bir şekilde dalıyorum ki çok hoşuma gidiyor. Gönlünüzden ne geliyorsa lütfen onu çalın.
O zaman e, abi seninle ilk tanıştığımız deyişi okuyalım. Ladik Semah okuyalım.
Aa, Ladik Sema tamam.
Salını sallanı cananım, gelen efendim. Salını sallanı cananım, gelen efendim. Gel böyle sallanma güzelim, göze yer sana. Gel böyle sallanma güzelim, göze yer sana. Haydi cananım, cananım, sallan bakalım. Haydi cananım, cananım, yürü bakalım. Al yeşil giyinmiş cananım, durma karşımda. Al yeşil giyinmiş cananım, durma karşımda. Sonra rakiplerden güzelim göze yer sana. Sonra rakiplerden güzelim göze yer sana. Haydi cananım, cananım, yürü bakalım. Haydi cananım, cananım, sallan bakalım. Sonra rakiplerden gözler sana. Gel çıka gel, yürü cananım.
Beri gel, beri gel, alemden kaçma da alemden kaçma. Tüm sırlarımı da yaban atma. Her gördüğün sudan eğilip içme de eğilip içme. Senin için burada da zemzem sular var. Ah canım canım da canım canım. Gözlerinden akan hübala kurbanım. Leblerinden akan hübala kurbanım. Gözlerinden akan hübala kurbanım. Aman yar aman yar aman yar aman yar aman yar aman yar aman. Ah canım canım da canım canım. Gözlerinden akan hübala kurban. Leblerinden akan hübala kurbanı.
Abi efsane. Efsane.
Biraz uzun versiyonu hocam.
Gönlünüze sağlık.
O seste kısa okumuştuk.
Evet. Çok güzel bu. Çok güzel.
Eyvallah.
Gönlünüze sağlık. Ağzınıza sağlık. Ya müthiş. Neler yapıyorsunuz? Biraz söylesenize.
Vallahi hocam evdeyiz. Ee, <laughs> evde kalıyoruz. Ee, kitap okuyoruz tabii bu süreçte bol bol. Ee, okumaya başladık.
Evet.
Film izliyoruz. Ee, tabii işte e, daha kaliteli olanları seçmeye çalışıyoruz. En önemlisi de Ümit'le beraber aynı sitede oturduğumuz için bu anı e, böyle pozitif hale çevirmeye çalışıyoruz. Yeni şeyler üretiyoruz.
Müthiş.
İkinci single hazırlıklarımız var.
Müthiş. Bekliyoruz heyecanla. Yani yeni şeyleri zaten bu, bu dönem hepimizin bu e, üretimde farklı bir yere götüreceğini düşünüyorum ben. Ondan dolayı da e, güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Hep umutla bakmak gerekiyor. Yani hepimiz evet evlerdeyiz.
Evet.
Evet zor bir dönem, sıkılıyoruz. Çok ciddi rahatsızlıklar oluyor ama güzel